Kapatın gözlerinizi ve karanlığı seyredin. İşte böyle bir gece. Mekke'de bir gece. Yorgunluk havada, gariplik suda. Simsiyah bir sessizlik. Uyku bile uykuda. Kabe'nin hatim kısmında yanı üzere yatan biri var. Yıl hüzün yılı. Ebu Talip yok. Yıl hüzün yılı. Vefakar eş Hatice Kübra yok. Kabe'nin hatim kısmında yanı üzere yatan biri var. Teselli arayan kalp, hüzünle çarpan kalp, onun kalbi.